Kondansatör nedir? İşte size bir kondansatör. Peki bu kondansatörün içinde ne var acaba diye hiç merak ettiniz mi? Bu kondansatörün içinde ne varsa, yani buradaki bileşenler, diğer tüm kondansatörlerde bulacağınız bileşenlerle hemen hemen aynıdır. Metal gibi iletken maddeden yapılmış ve birbirinden ayrılmış iki parça olduğunu görüyorsunuz. Aradaki kağıt parçaları metal parçaların birbirine değmesini engellemek için kullanılıyor. Bunun sebebi ne olabilir ki? Bu metal parçalarını bir pile bağlarsanız metal parçalarının yük depolayabileceğini görürsünüz. Evet, kondansatörler de yük depolayabildikleri için oldukça faydalıdır. Pil bağlandığında sağ taraftaki eksi yükler pilin artı ucuna çekilir. Sol taraftaki eksi yüklerse pilin eksi ucu tarafından itilirler. Eksi yükler sağ taraftaki metal parçasını terk ettikçe artı yüklerin sayısı eksi yüklerden fazla olur ve bu metal parçası artı yüklenir. Sol taraftaki metal parçasındaki eksi yükler artı yüklerden fazla olduğu için bu metal parçası da eksi yüklenir. Bu noktada sağdaki ve soldaki metal parçalarının yüklerinin büyüklüğünün aynı olacağını söylemekte fayda var. Örneğin, eğer sağ taraftaki metalin yükü 6 kulombsa, sol taraftaki parçanın yükü de eksi 6 kulomb olması gerekir. Bunun sebebi sağ taraftan ayrılan her bir eksi yük için sol tarafta bir eksi yük fazla birikmesidir. İki metal parçası farklı şekil ve boyutlarda olsa bile depoladıkları yüklerin büyüklüklerinin eşit, işaretlerinin de zıt olması gerekir. Sadece eksi yüklerin hareketini göstermemin de bir sebebi var tabii. Çünkü metaller ya da teller içerisinde sadece negatif yüklü olanlar serbestçe hareket edebilir. Artı yüklü protonlar bulundukları yerde kalır. Yüklerin taraf değiştirmesi tabii ki sonsuza kadar devam etmez. Sağ tarafta pilin artı ucuna doğru çekilen eksi yükler, sağ taraftaki metal parçası artı yüklendikçe buraya doğru da çekilmeye başlarlar. Pilin artı ucuyla artı yüklü metal parçasının çekimleri birbirlerine neredeyse eşit olduğunda ise süreç durur ve biriken yükler metal parçalarda kalır. Yükler pili çıkarırsanız bile bulundukları yerde kalmaya devam eder. Eksiler çekim yüzünden artılara doğru gitmek ister ama devrenin tam olmadığını görüyorsunuz, öyle değil mi? Yani oraya ulaşabilecekleri bir yol yok. Bu metal parçalarının neden birbirinden ayrı durması gerektiğini de açıklıyor. Yüklenme esnasında metal parçaları birbirlerine dokunuyor olsalardı, yükler birbirinden asla ayrılamaz ve devre tamamlandığı için eksi yükler devre içinde dönmeye devam ederdi.
Videonun başında da dediğim gibi bunu ve metal parçalarının birbirine temasını engellemek için kağıt parçasını kullanıyoruz. Kondansatörler yük depolamak için kullanılan araçlar ama tüm kondansatörlerin aynı miktar yük depolayacağını düşünmemeliyiz. Pile bağlanmış bir kondansatör yüksek miktarlarda yük depolayabilir. Ama aynı pile bağlanan başka bir kondansatörün depolayacağı yük aynı olmayabilir. Bir kondansatörün kapasitesi, kondansatörün depolayabilme kabiliyetini ölçen bir sayıdır. Kapasitesi yüksek olan bir kondansatör büyük miktarlarda yük depolayabilirken, düşük kapasiteli bir kondansatör daha az miktarda yük depolayabilir. Kapasitenin asıl tanımını bu formülle verebiliriz. Kapasite eşittir kondansatörde depolanan yük bölü kondansatörün voltajı. Kondansatördeki net yük, depolayabildiği artı yük kadar eksi yük de depoladığı için teknik olarak her ne kadar sıfır olsa da formüldeki Q kondansatörünün bir tarafındaki yükün büyüklüğüne eşittir. Formüldeki voltajsa kondansatörlerin yük depolarken voltaj ya da metallerin elektrik potansiyelinde bir değişim oluşturması yüzündendir. Elektrik potansiyeli artı yükler etrafında yüksek, eksi yükler etrafında ise düşüktür. Bunun için eksi yüklere yakın bir yerde duran artı yüklerle karşılaştığınızda elektrik potansiyelleri arasında bir fark oluşur. İşte biz de buna voltaj diyoruz. Eğer bir pilin bir kondansatörü tamamen şarj etmesine izin verirseniz, kondansatörden geçen voltaj pilin voltajına eşit olur. Kapasite formülüne geri dönecek olursak, direncin birimini Coulomb bölü volt olarak buluruz. Volt başına Coulomb'a İngiliz fizikçi Michael Faraday'ın anısına Farad adı verilmiştir. 9 voltluk bir pilin 3 faradlık bir kondansatörü tamamen şarj etmesine izin verirsek, depolanan yük 27 Coulomb olacaktır. Başka bir örnek isterseniz 2 faradlık bir kondansatör 6 Coulomb'luk yük depolarsa kondansatörden geçen voltajı 3 volt olarak buluruz. Kondansatörde depolanan yük arttığında kondansatörün kapasitesinin de arttığını düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu doğru değil. Yük arttıkça voltaj da arttığı için bunların oranı olan kondansatörün kapasitesi hep aynı kalır. Bir kondansatörün kapasitesini değiştirmenin tek yolu kondansatörün fiziksel özelliklerini değiştirmektir. Mesela daha büyük metal parçalar kullanılabilir ya da metal parçaların arasındaki uzaklığı arttırabilirsiniz. Yükü ya da voltajı değiştirmenin oranı yani kapasiteyi değiştirmeyeceğini unutmamalısınız.